Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fiyonk yapımını göstereceğim. Ben daha önceden 4 renk olarak hazırladım. İstediğiniz renklerde tercih edebilirsiniz. Bugün sizlerle kahve tonunun en açık tonuyla yapacağım. Şöyle fiyonklarımı alayım kenarıma. Siz de dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Başlayalım videomuza. Zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle ipimi sabitledim. Çok sıkı çekmeyelim. Orta hallice diyeyim. Zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. 56 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde uzunluğumuz. Daha sonra yarım trabzan şeklinde öreceğiz. Şöyle ilmeğimi, tığıma ipimi doladım. Artık örmekten bazen terimleri karıştırabiliyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye şöyle üçüncü zincirimin içine giriş yaptım. Yarım trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Her birine tek batıyoruz. Artırma yok arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yaptım. Daha sonra yanındakine batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bakın bu şekilde bir sonrakine battım, ilmek kaydırdım. Yanındakine geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde bir aşağı iniş oldu arkadaşlar. Kavis vermiş olduk. Daha sonra 16 tane daha yarım trabzan yapacağız. Her birine tek batarak 16 tane daha yarım trabzan yapıp gelelim. Evet, 16 tane yarım trabzanımı yaptım. Böyle gördüğünüz gibi bu kısım. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağız. Hemen yanındakine batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum.
Sık iğne yapıyorum. Yine 16 tane yarım trabzan yapacağız. Yapıp gelelim. Evet, 16 tane yaptım. Şimdi bir sonrakine batıyorum. İlmek kaydırdım. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Geriye 8 tane zincirimiz kaldı. Onlara da birer tane batıyoruz. 8 tane yarım trabzan yapıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Bu şekilde görüntüsü oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından da. Bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Yine ipimi doladım. Arkadaşlar şöyle dış taraftan, arka lobdan, şöyle arka kısımdan örüyoruz sadece. Şu arka kısımlardan, ön kısımlarını almıyoruz. Normalde biz bunun şöyle ikisine bir battığımızda bu şekilde oluyor. Ama biz bunun sadece arka kısmını alacağız ve buradan öreceğiz. Şöyle yarım trabzan yapmaya devam ediyoruz. Arka taraflardan örerek şöyle yarım trabzan 8 tane yapacağız. Başta ve sonda 8 tane yarım trabzanımız vardı. Ortada 16 tane. Aynı şekilde örmeye devam edeceğiz trabzanlarımızın üzerine. Evet, 8 tane ördüm. Hemen burada şöyle alt kısımda kaldığı için biraz zor olabilir. Şurada arka tarafından batıyoruz arkadaşlar. Yine ilmek kaydırıyorum önce. Sonra yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Daha sonra trabzan yapmaya devam ediyoruz. 16 tane trabzan yapacağız tekrar. Evet, 16 tane yaptım. Yine ilmek kaydırma yerine geldim. Arka kısımdan batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Yanındakine de sık iğne yapıyorum. Daha sonra tekrar trabzan yapmaya devam edeceğiz. 16 tane daha örüp gelelim. Evet, 16 tane yaptım. Yine ilmek kaydırıyorum. Yanındakine de sık iğne yapıyorum. Geriye 8 tane trabzanımız var. Her birine tek batarak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü döndürüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki, yani bu son sıramız, bu sıramızı da aynı şekilde yapacağız. İki sırayı aynı şekilde ördük. Son sıramız da aynı. 8 tane trabzan yapacağız. İlmek kaydıracağız. Bir tane sık iğne yapacağız. Sonra 16 tane trabzanımız var. Daha sonra yine ilmek kaydırma, bir sık iğne, 16 tane daha trabzan yaptıktan sonra bir ilmek kaydırma, bir sık iğne, son 8 tane trabzanımız kalıyor. Bunları da ördükten sonra bitirmiş oluyoruz. Sona kadar örelim. Bu sırayı da bir önceki sırayla aynı zaten örelim, gelelim.
Arkadaşlar sıramızı arka kısımdan yine arka taraftan örerek ilerleyeceğiz. Evet, son sıramı da tamamladım. Şöyle ipimi kestim. Görüntüsü bu şekilde oldu. Şöyle örgümü çeviriyorum ters tarafına. Daha sonra bu şekilde katlıyorum. Şu gördüğünüz gibi içeriye kavisli olan yerler üst üste gelecek şekilde bu şekilde koyacağız. Diğer tarafı da bu şekilde onun üzerine getireceğiz. Tutuşumuz böyle oluyor. Daha sonra ip saracağız buna. Şöyle tutuyoruz. İpimizi aldık. Şöyle bir parça aşağıda bıraktım. Bu şekilde sıkıca saracağım. Şöyle elimle düzelteyim biraz. Orta kısmını gerdirerek sarıyoruz. Bakın bu şekilde gerdirerek sarıyorum. Şöyle orta kısmını biraz bombeleştirdikten sonra bu şekilde bombeleştirdikten sonra arka taraftan iplerimi birbirine bağlayacağım. Şöyle bu kısımda şöyle sıkıyorum. Sıkıca bağladım. İpimizi keselim. Bu ipleri de içeride gizleyeceğiz ve bitireceğiz. Evet, bu tarafını gizledim. Şimdi bu tarafı da gizleyelim beraber. Şöyle arka kısımlarda ilmeklerin arasından şöyle boşta dış tarafta yani kalan kısımlardan şöyle geçiriyorum ipimi. Bu ipi biraz bu şekilde yürütüyorum. Daha sonra da keseceğim. Evet, son hali bu şekilde. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Arka kısmı da bu şekilde. İster lastik tokalarınızda, ister klips tokalarınızda, ister aksesuar olarak, ister magnet olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullanım amaçları birçok alanda kullanılabilir. Videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.